Bazı İngilizce fiillerin ardından hangi edat getirilir karıştırıyorsan bu post tam sana göre. Arrive in, arrive at. Hangisi? İkisi de ama bir farkla. Arrive in büyük ve genel yerler için kullanılır. Şehirler, ülkeler, bölgeler gibi. We arrived in Istanbul at midnight. Arrive at küçük, spesifik yerler için kullanılır. Bina, istasyon, havaalanı, ofis, etkinlik gibi. We arrived at the airport early. Küçük bir ipucu, eğer haritada zoom yapınca görünen bir yerse in, eğer kapısı olan, içine gireceğim bir noktaysa at. Bu arada arrive to yanlış kabul edilir ve kullanılmaz. Think of, think about. Think of kısa süreli düşünmek veya fikir üretmek için kullanılır. What do you think of this movie? Think about tam tersine derinlemesine düşünmek için kullanılır. I need to think about your offer. Dream of, dream about. Dream of, hayal etmek. She dreams of becoming a doctor. Dream about, rüyasında görmek. I dreamt about you last night. Talk to, talk with, talk about. Talk to, birine konuşmak, tek taraflı konuşmak. I need to talk to my manager. Talk with, biriyle karşılıklı konuşmak. She talked with her friend for hours. Talk about, bir konu hakkında konuşmak. We talked about politics. Bu mini ipuçlarını bir arkadaşına paylaşmayı unutma. Görüşmek üzere.